Merhaba arkadaşlar, yeni bir etkinlikle karşınızdayız. İşte bunun yapımını ben size öğreteceğim.
Evet, sen de yap oğluşum. Oo, çok güzel. Biraz çıkart bakalım. Çıkar, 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 çıkar. Evet. Aferin Ertuğrul. Aferin. Çek. Tamam.
Merhaba arkadaşlar, babamız bu resmi bizim için çizdi. Papağan ve bukalemun. Şimdi biz bunları boyayacağız. Artık kuyruğunu taşırma.
Taşsın kızım, boş ver. Aferin size. Evet.
Buraya.
Farklı renkler de boyayabilirsin Ertuş'um. Şuradan renkler de al. Aferin oğlum. Renkli renkli.
Biz renkli renkli boyuyoruz.
Aferin. Çok güzel oğlum. Farklı renklere geç şimdi.
Artık şunu geç.
Evet, devam et kızım. Aferin, çok güzel boyuyorsunuz.
Şimdi daha da koyu kahverengi.
Farklı renge geç oğluşum. Evet.
Evet arkadaşlar, biz bunu boyadık.
Bakın.
Evet, şimdi bunları şeffaf dosyanın içine koyuyoruz.
Tamam. Benimki kertenkele.
Koy bakalım. Koy babacığım.
Evet arkadaşlar, üzerine bir kağıt koyduk.
Çek bakalım şimdi Ertuğrul'um, sen de çek.
Aa, ne oldu şimdi?
Sen de yap oğluşum. Şuradan tut. Çek. Çek kağıdı. Çek, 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 çek. Çek babacığım. Çek, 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 çek. Çek babacığım. Heh, itekle şimdi. Aa, renk değiştiren bir bukalemun yaptık burada da.
Ben de papağan.
Sen yap babacığım. Çek bakalım. Aferin sana. Ne diyorduk arkadaşlar?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.